Bugün 30 Eylül 2025 Salı, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Amerikan Başkanı Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu Beyaz Saray'da Gazze planı üzerinde anlaşma sağladı. Trump plan kapsamında İsrail ordusunun Gazze'nin büyük bölümünden çekileceğini belirtti. Buna karşın İsrail Başbakanı tam tersi açıklamalar yaparak Gazze'de işgalin süreceğini ve Filistin devletinin kurulmayacağını bildirdi.
İsrail Gazze'de soykırımını sürdürürken Trump'ın Gazze planı tüm dünyada gündem oldu. Trump'la Netanyahu'nun Beyaz Saray'da anlaştığı 20 maddelik plan saatler sonra İsrail Başbakanı Netanyahu tarafından yok sayıldı. Netanyahu, ülkesinin Gazze'nin çoğundaki işgalinin devam edeceğini ve bağımsız Filistin devleti kurulmayacağını açıkladı.
In the coming years, in which Gaza will be administered.
Netanyahu yaptığı açıklamada Hamas'ı köşeye sıkıştırdıklarını da vurguladı ve Gazze'deki hedeflerinden vazgeçmediklerini belirtti. Netanyahu ayrıca dünya ve İslam aleminin de Hamas'a İsrail'in Trump'la hazırladıkları şartları kabul etmesi için baskı yaptığını öne sürdü. Trump'ın planına göre Filistin devletinin kurulmasının kesinlikle gerçekleşmeyeceğini de ileri süren Netanyahu, ne Trump'ın ne kendisinin böyle bir şey açıklamadığını belirtti. Soykırım altındaki Gazze'de hayat her geçen saat daha da zorlaşıyor. Bir yanda bombalar, diğer yanda umutsuzca yaşama tutunan masumlar. Dünyasa bu büyük acıyı yalnızca izliyor. Gazze'de sokaklar boş kaldı, hüzün her yere yayıldı. Soykırım ordusunun gönderdiği bildiriler yeni bir sürgünün habercisi, ancak defalarca yerinden edilen siviller çaresiz nereye gideceklerini bilmiyorlar. Dünya ise bu büyük acıya sahip çıkmıyor.
Gerçekten korkunç bir manzara. Anlatacak kelime bulamıyorsun. Orada artık tek bir canlı kalmamış. Yıkım ise inanılmaz boyutlarda. Buradaki herkes çaresizce kaçıyor ama sığınacak hiçbir yer yok. Sivillerin tek yaptığı hayatta kalmaya çalışmak. Basın ise yalnızca görüntü alıp gidiyor. Geride ise tarifsiz bir yıkım kalıyor.
Gazze'de halk diğer taraftan açlıkla mücadele ediyor. Çaresizlik her yerde hissediliyor, yemek, su ve temel ihtiyaçlar yetersiz kalıyor. Siviller açlık ve susuzlukla baş başa.
Kuzeyden kaçtık ve şimdi çocuklarımıza yemek verebilmek için çorba mutfağının önünde bekliyoruz. Durum o kadar zor ki saatlerce sadece bir tabak pilav veya biraz çorba için bekliyoruz. Bunun neresinde hayat var?
Başbakan Merz, Batı ve Doğu Almanya'nın birleşmesinin 35. yıl dönümüne ilişkin açıklamalarda bulundu. Doğu eyaletlerinde yaşayan insanların kendilerini hala ikinci sınıf vatandaş gibi gördüğünü belirten Merz, ırkçı parti AfD'nin bu duyguyu istismar ederek siyasi kazanca dönüştürdüğünü ifade etti.
AfD hayal kırıklığından besleniyor. Bu sözler Almanya Başbakanı Friedrich Merz'e ait. Düsseldorf'ta düzenlediği bir etkinlikte konuşan Şansölye Merz, Doğu eyaletlerinde yaşayan insanların hala eski Doğu Almanya tarihinin etkisi altında olduğunu söyledi. Bu insanların kendilerini hala ikinci sınıf vatandaş gibi gördüğünü belirten Merz, bu duygunun sağ popülist Almanya için Alternatif Partisi AfD'nin yükselişinde önemli rol oynadığını vurguladı. 3 Ekim'de iki Almanya'nın birleşmesinin 35. yıl dönümü kutlanacağını hatırlatan Merz, tarih geçmişe gömüldükçe bu durum değişmeyecek, bu da en az iki nesil sürecek dedi. Bunca yıla rağmen toplumsal eşitsizlik hissinin sürdüğünü de dile getirdi. Şansölye Merz, AfD'nin ise duyguyu istismar ederek siyasi kazanca dönüştürdüğünü ifade etti. Kuzey Ren-Vestfalya'daki yerel seçimlere de değinen Merz, AfD'nin oy oranını arttırmasına rağmen hiçbir büyükşehir belediyesini kazanamamasından memnuniyet duyduğunu açıkladı. Partinin batıda güç kazanmasından endişe duyduğunu gizlemeyen Başbakan Merz, demokrasi düşmanı bu partinin güçlenmesini başarılı hükümet politikalarıyla engelleyeceğiz diye konuştu. Son anketlere göre AfD %26 oy oranıyla ülke genelinde birinci sırada yer alıyor. Hristiyan Birlik Partileri %25 oy oranıyla ikinci sırada yer alırken Sosyal Demokratlar da %15,5 ile üçüncü parti konumunda bulunuyor. Bunları ise sırasıyla Yeşiller ve Sol Parti takip ediyor.
Almanya'nın Schleswig-Holstein eyaletinde Müslümanlar dini bayramlarda resmi tatil yapma hakkı kazandı. Alınan kararla birlikte memurlar, çalışanlar ve öğrenciler Ramazan ve Kurban bayramlarını resmi tatil statüsünde kutlayabilecekler.
Almanya'nın Schleswig-Holstein eyaletinde Ramazan ve Kurban Bayramı'nın ilk günleri Müslümanlar için resmi tatil kapsamına alınıyor. Schleswig-Holstein Eyalet Hükümeti ile Kuzey Almanya İslam Kültür Merkezleri Birliği arasında imzalanan sözleşmeyle Müslümanların Ramazan ve Kurban Bayramı'nın ilk günlerinde izinli sayılması karara bağlandı. Karara göre memurlar, çalışanlar ve öğrenciler dini bayramlarını resmi tatil statüsünde kutlayabilecek. Öğrenciler mazeret bildirmeden bayramlarda okula gitmeyebilir ancak Müslüman çalışanlar işverenden izin almak zorunda. Eyalet Eğitim Bakanı Dorit Stenka, bu sözleşme dini toplulukların eşit şekilde tanınmasının önemli bir göstergesidir. Müslüman inanca sahip insanlar toplumumuzun bir parçasıdır diye konuştu. Yaklaşık 6 milyon Müslümanın yaşadığı Almanya'da Hamburg, Hessen, Kuzey Ren-Vestfalya ve Berlin'de Müslüman topluma yönelik bayram izinleri uygulamaları bulunuyor.
Almanya'nın dev şirketleri ekonomik toparlanma için Made for Germany girişimiyle güçlerini birleştirdi. Girişime katılan 105 şirket önümüzdeki 3 yıl içerisinde Almanya'ya 735 milyar avro yatırım yapacağını açıkladı. Ülkede yatırımcı güvenini yeniden arttırmak istediklerine vurgu yapan girişim, bu yatırımlar ülkenin rekabet gücünü arttırarak ekonomik geleceğini şekillendirecek mesajını verdi.
Almanya'da dev şirketler ekonomik krizden çıkmak için yatırıma yöneliyor. Made of Germany üye şirketler Almanya'da gelecek 3 yıl içinde 735 milyar avro yatırım yapacaklarını duyurdu. Daha önce aralarında BMW, Mercedes-Benz, Rheinmetall, Volkswagen, Deutsche Bank ve Siemens gibi büyük firmaların bulunduğu 61 şirket, ülkede yatırımcı güvenini yeniden arttırmak için Made for Germany girişimini kurduklarını duyurmuştu. Girişimden yapılan açıklamada Temmuz 2025'teki resmi duyurudan bu yana girişime 44 şirketin daha katıldığı bildirilerek üye sayısının 105'e ulaştığı aktarıldı. Büyük şirketlerin yanı sıra diğer orta ölçekli ve uluslararası şirketlerin de girişime katıldığı ifade edilen açıklamada girişim üyelerinin gelecek 3 yıl içinde Almanya'ya 735 milyar avro yatırım yapmayı istedikleri aktarıldı. Girişim bu tutarın hem planlanan hem de yeni sermaye yatırımlarını, araştırma ve geliştirme harcamalarını ve uluslararası yatırımcıların taahhütlerini içerdiğini duyurdu. Hükümetin ülkenin rekabet gücü ve ekonomisinin ana gündem olduğu kabine toplantısının başlamasından hemen önce yayınlanan açıklamasında Made for Germany ile net bir mesaj veriyoruz denildi. Almanya'ya bağlılıklarına vurgu yapılan açıklamada sermaye çekmiyoruz, aksine yatırım yapıyoruz ve böylece ülkenin geleceğini aktif olarak şekillendiriyoruz ifadesi kullanıldı.
Avrupa otomotiv sektöründe yaşanan kriz giderek derinleşiyor. Zayıflayan talep üreticilerin fabrikalarında geçici üretim durdurmalarına ve planlamalarını yeniden gözden geçirmeye zorluyor. Şirketler maliyetleri kontrol altına alarak küresel pazardaki değişken talebe uyum sağlamaya çalışıyor.
Avrupa'da otomotiv sektöründe yaşanan kriz giderek derinleşiyor. Dünyanın önde gelen otomotiv üreticilerinden Stellantis, Avrupa pazarındaki zayıf talep nedeniyle Fransa ve İtalya'daki bazı fabrikalarında üretimi geçici olarak durdurma kararı aldı. Şirketten yapılan açıklamada satış performansı düşük olan bazı modellerin üretiminin geçici süreyle askıya alınacağı belirtildi. Bu kapsamda İtalya'daki Pomigliano fabrikasında üretim 29 Eylül 10 Ekim tarihleri arasında durdurulacak. Aynı şekilde Fransa'nın başkenti Paris yakınlarındaki Poissy tesisinde de 1 ila 31 Ekim tarihleri arasında üretime ara verilecek.
Poissy fabrikasında yaklaşık 2000 kişi istihdam ediliyor ve burada DS3 ile Opel Mokka modelleri üretiliyor. Şirket Avrupa'daki zorlayıcı piyasa koşullarına uyum sağlamak amacıyla Fiat Panda modelinin üretimine de ara verileceğini duyurdu. Fiat Panda'nın üretimi 29 Eylül 6 Ekim tarihleri arasında geçici olarak durdurulacak. Stellantis yalnızca Avrupa'da değil Amerika pazarında da zayıflayan taleple karşı karşıya. Şirket bu zorlu dönemi atlatmak için üretim planlamasını küresel talep seviyelerine göre yeniden şekillendiriyor.
Belçika'da işsizlik oranı son bir yılda %5,2 arttı. Ağustos 2025'te işsiz sayısı 304.611'e yükseldi ve bu durumdan en çok Flaman bölgesi etkilendi. Ekonomik zorluklar ve iflaslarsa işsizlik artışının başlıca nedenleri arasında gösterildi.
Belçika'da işsizlikte dikkat çeken bir artış yaşandı. Belçika'da işsiz sayısı geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre belirgin şekilde arttı. Ulusal İstihdam Bürosu verilerine göre Ağustos 2025'te yardım alan işsizlerin sayısı Ağustos 2024'e kıyasla 15.053 kişi artarak 304.611'e yükseldi. Yıllık bazda %5,2 olan artıştan en çok etkilenen bölge ise Flaman bölgesi oldu. Buna karşılık Valon bölgesinde işsizlik %3, Brüksel'de ise %4 oranında arttı. Temmuz 2025'e göre yapılan aylık değerlendirmede de tablo dikkat çekti. Ülkede işsiz sayısı bir ayda 26.375 kişi artarak %9,5'lik bir yükseliş kaydedildi. Belçika İstihdam Bürosu artışın özellikle son aylarda inşaat ve ulaştırma başta olmak üzere birçok sektörde yaşanan olumsuz ekonomik gelişmelerden kaynaklandığını bildirdi. Yaşanılan iflaslara dikkat çekti. Ülkede işsizlik oranı %6,4 ila en fazla 25-50 yaş aralığında artarken bu oran 25 yaş altındaki gençlerde %4 olarak kayda geçti. İşsizlik oranındaki artış 50-60 yaş arasında %3'lere yaklaşırken 60-65 yaş aralığında ise %5 oldu. Bu artışa neden olaraksa emeklilik yaşının kademeli arttırılması gösterildi. İşsizlikteki yükselişin büyük kısmı kısa vadeli ve orta vadeli işsizlerden kaynaklandı.
Almanya'nın Krefeld kentinde Türkiye'den Almanya'ya yapılan işçi göçünün fotoğrafları sergilendi. Tarihi fotoğrafların yer aldığı sergide birinci nesil Türk işçilerin yaşamlarından kesitler sunuldu.
Türkiye'den Almanya'ya yapılan işçi göçü bir fotoğraf sergisinde daha gözler önüne serildi.
Almanya'nın Krefeld kentinde faaliyet gösteren Krefeld ve Çevresi Türk ve İslam Dernekleri Birliği, Misafir İşçiden Krefeldli adlı anlamlı bir fotoğraf sergisine ev sahipliği yaptı. Sergi, anavatandan Almanya'ya ilk göç eden nesle duyulan vefa borcunun bir örneği olarak duygu dolu anlara sahne oldu. Hacı Bayram Veli Camii'nin yanında bulunan kültür salonunda düzenlenen sergiye çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlikte konuşan Union Krefeld Türk ve İslam Dernekleri Birliği Başkanı Talha Işık konuşmasında Almanya'ya 1960'lı yıllarda gelen ilk nesil işçilerin hikayelerinin gelecek kuşaklara aktarılmasının önemine dikkat çekti.
Birinci nesildeki büyüklerimiz, dedelerimiz buraya zamanında gelmişler, çalışmışlar. Git dönmek için gelmişler ama nasip olmamış, burada kalmışlar. Buraya gelen birinci neslin ve ikinci neslin zamanında birçok zorluk çekmişler. Yani bugünkü burada doğup büyüyen insanlar aslında bir nevi anlayamayacağı kadar fedakarlıklar yapmışlar, zorluklar çekmişler. Mesela şimdiki çevremizdeki insanlara baktığımızda bir yere giderken yabancı bir yere böyle çekindiklerini görüyoruz. Halbuki bu insanlar buranın dilini, ortamını, kültürünü bilmeden buraya gelmişler. Ve bu şartlar altında böyle kuruluşları, camileri, toplumları inşa etmişler. Bunlar gerçekten çok büyük bir başarı ve bizler için de bir örnek teşkil ediyor.
Sergiye katkı sunan resim öğretmeni Feyza Atan, dedesinin de ilk kuşaktan olduğunu anlatarak projeyi gururla sahiplenip gelecek nesillere aktarmak istediklerini söyledi.
Dedem de her bu generasyondan, ilk generasyon, kendisi rahmetli oldu. Ama dedemin arkadaşlarıyla tanıştım. Onların nasıl dedemle beraber böyle güzel bir geçmiş sunduklarını ya da Krefeld'de nasıl beraber yaşadıklarını gördüm. Ve ayrıca duygulandım tabii ki. Dedemin de bunlarla beraber buraya gelmesiyle, onlarla beraber Krefeld'de güzel bir toplum sunmalarına ve bizlere de güzel bir örnek olmalarına gerçekten çok duygulandım.
Sergide geçmişten kalan fotoğraflar, haber küpürleri ve belgeler ziyaretçilerin yoğun ilgisini gördü.
Avrupa'nın son vahşi nehri olarak gösterilen Vjosa Nehri UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edildi. Alınan kararla nehir ve havzasındaki doğal yaşamın korunması hedefleniyor.
Balkan Yarımadası'ndaki büyük nehirlerden olan Vjosa Nehri UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. Avrupa'nın son vahşi nehri olarak bilinen Vjosa Nehri, 1100'den fazla bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapıyor. 272 kilometre uzunluğundaki nehirde UNESCO Dünya Mirası listesine alınarak nehrin doğal zenginliği korunmaya çalışacak. Nehir ayrıca UNESCO'nun İnsan ve Biyosfer programına da dahil edilerek nehir havzasındaki insan, hayvan ve bitki yaşamının doğal süreci korunacak. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama da Vjosa Nehri'nin Dünya Mirası listesine girmesiyle ilgili sosyal medyadan paylaşım yaptı. Başbakan Rama bu durumun Vjosa Nehri'nin korunmasına yönelik uluslararası ilgiyi arttırdığını ve nehrin Avrupa'daki son vahşi nehirlerden biri olma statüsünün daha da güçleneceğini belirtti.
Arnavutluk'taki Vjosa Nehri bugün Arnavutluk hükümeti tarafından Milli Park ilan edilerek Avrupa'nın ilk vahşi nehir milli parkı oldu. Çevrecilerin yıllar süren kampanyalarının ardından Arnavutluk hükümeti 2022 yılında Vjosa Nehri'ni ve çevresindeki alanı Milli Park ilan ederek koruma altına almıştı. Nehir nesli tehdit altında ve kırmızı listede olan hayvan ve bitki türleri dahil 1100'ün üzerinde türe ev sahipliği yapıyor.
Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize avrupahaber@atvavrupa.tv adresinden ve ekrandaki sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.